Şimdi balıklar çok soğuk havalarda, yani su sıcaklığının on bir on iki derece, e, bir de yirmi altı yirmi yedi derece, e, yaz aylarında, e, çok sıcak olduğu zamanlarda, e, kıyıya pek yanaşmıyorlar. E, derinler daha sıcak oluyor kışın, yazında daha serin oluyor. O yüzden, e, dedim mevcut spin takımını kullanarak üç on dört atarlı Daiwa Silver Creek'in bir, e, kamışı vardı bende. Dedim onu kullanayım bakayım balığı kandırabilecek miyiz? E, yine aynı mantık. E, bu üç yüz altmış derece gezerli. E, bakın bu şekilde kurşunumuzu ayarladık. Bunu kendim yapıyorum zaten. Kurşunu ayarlıyorum. on iki gram. E, ondan sonra bir boncuk. E, daha sonra bir tane fır döndü. Bu şekilde üç yüz altmış derece dönebiliyor. Bir boncuk daha yaptık. Yani şu iki arada bir tane de stoper koyduk. Şu iki arada, e, dipten dönüş yapabilecek. Yani dipten itibaren çıkıyor bu. Bunun yüksekliğini otların durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Yani takılmasını istemediğiniz şekilde. Daha sonra yüzen boncuklar aldım. Böyle. E, ama yeterli gelmedi. Şu, e, bizim daha önce kullanmış olduğumuz lüfer çinekopta bu mantarlar var. Bunların ince olanlarından en küçük parçayı kestim. Bu şekilde. Ee, buraya, e, kokulu yem de koyabiliriz. Bu silikonun artık yüzmesine gerek yok. E, çünkü şey, e, şu bölüm zaten kaldırıyor. Bunu da zaten buraya kadar çekebiliriz. Şöyle bakalım mesela. Şu an baktığınız zaman dipten, e, kurşunla inen takımımız yemi bu şekilde kaldıracak. Ve suyun ortalarında, e, altmış santim yukarısında, bir metre yukarısında, e, bu yem bu şekilde kalacak. Buraya isterseniz, e, kokulu bir yem koyabilirsiniz veya, e, isterseniz kurt veya, e, tavuk parçası da koyabilirsiniz. Bu akşam bunun avını yapacağım. E, gördüğünüz gibi suyun içerisinde bu böyle hareket edecek. Bu mesafeyi de artırabilirim istersem, hani balık bundan korkmasın diye uzatabilirim ama, e, çinekop sarı kanat avlarında vallahi hiç korkmuyorlardı. Gayet de güzel atlıyorlardı.
Evet. Şöyle bir bedenimiz var. Buna ipimizi bağladık. Bu dipte. Şuna da şuna da yemimizi bağladık. Bu akşam avını yapacağız bakalım. Yani üç yüz altmış derece dönen, e, sistemle daha uzağa atarak, daha büyük gramajlarla bakalım uzakta kendisini serinletmeye çalışan balığı yakalayabilecek miyiz?